Midemiz boşken salınan açlık hormonu grelin, nöropeptit Y isimli bir hormonda da artışa neden oluyor. Nedir bu nöropeptit Y? Sinirle saldırganlıkta etkili olan bir hormon. Herhangi bir stres durumunda kendimizi korumamızı fişekleyen bir hormon. İşin ilginç tarafı öfke kontrolü zayıf olan kişilerde nöropeptit Y seviyeleri ortalamanın bayağı üstünde olduğu gözlemlenmiş. Daha ilginci ise nöropeptit Y hormonu arttıkça tatmin ve doygunluk hissi veren serotonin hormonunda da ciddi bir düşüşe neden olduğu. Düşen serotonin seviyesi beynin korku merkezi olan amigdala ile ön korteks arasında iletişimin azalmasına neden oluyor. E olsun, ne olacak? Demiyoruz çünkü ön korteks düşünme, planlama gibi kompleks düşünsel becerilerin merkezi. Dolayısıyla stresli veya aç olduğumuzda duyguları dizginlemek bu nedenle zorlaşıyor. Aman aman! Aç, uykusuz, susuz adamla sakın dalga geçmeyin, ben karışmam. E peki herkes öyle mi? Elbette değil. Aç da olsa korteksi amigdalasına hükmeden insanlar var. Dolayısıyla her aç olduğumuzda kontrolü kaybedeceğiz anlamına gelmez. Ki bu videoda anlattıklarım ön korteksinizle amigdala arasındaki bağı güçlendirmek içindi. Bu açıdan beynimizi tanıdıkça, hele hele oruç gibi manevi bir vazife için aç kalmışsanız ortalığı yıkmaya hiç mi hiç gerek yok. Videonun başından beri anlattığım üzere vücudumuz sanki aç kalmak için programlanmış. Kısmen de olsa hangi protokollerin devreye girdiğini ve açlığa karşı nasıl bir dayanıklılığımızın olduğunu size anlattım. İlla kontrolü kaybedecekseniz danışmanınız olarak 2 gün açlıktan sonra ancak size izin verebilirim. Son olarak açlığın vücudumuzda daha önce tespit edilmemiş bir mekanizmayı nasıl çalıştırdığını gösteren bir araştırmadan bahsedip videoyu bitireceğim. Japon bilim insanı Yoshinori Ohsumi 25 yıl süren bilimsel çalışmalar neticesinde otofaji denilen biyolojik geri dönüşüm mekanizmasını keşfederek hücrelerin kendilerini nasıl arındırıp yenilediklerini ortaya koymuş ve 2016 Nobel Tıp Ödülünü almaya hak kazanmış. Vücudumuz her an yenilenen bir saray gibi. Girenler, çıkanlar, ölenler, yeni hayata gelenler, bozulanlar, tamir olanlar derken sürekli bir faaliyet içerisinde. İşte otofaji vücudun geri dönüştürme mekanizması gibi işlevi bozulan hücrelerin bulunmasını ve bu hücrelerden ayrıştırılan yararlı kısımlardan enerji elde ederek yeni hücrelerin yaratılmasına hizmet ediyor. Bu arada otofaji kendi kendini yemek anlamına geliyor.
Bu mekanizma sayesinde vücut kanser ve diyabet gibi hastalıkları önleyebiliyor. Sağlıklı metabolizmayı koruyor. Peki otofajinin açlıkta ilgisi nedir? Konumuzla olan ilgisi mekanizmanın ne zaman çalıştığıdır. Yoshinori açlık veya enfeksiyon kapma süreçlerinde bu mekanizmanın devreye girdiğini bulmuş. Ne kadar süre aç kalacağız peki? 60 gün? <laughs> Şaka ya, 60 gün olur mu ya? Ölürüz açlıktan. Araştırmalar haftanın en az 2 günü ve 18 saat süren aç kalmanın bu mekanizmayı çalıştırdığını ortaya koymuş. Ayrıca düzenli egzersiz yapmanın ve karbonhidrat alımını azaltmanın da otofaji mekanizmasını aktifleştirdiği ortaya konulmuş. O halde vücudunu arındırmak veya tamir etmek isteyen kişi açlık konusundaki önyargılarını bu pencereden bakarak değiştirebilir.